Selam millet, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün hep beraber kazanıyoruz arkadaşlar. Bugün başlıkta da biliyorsunuzdur zaten, TikTok canlı yayınlarda sandıklarda jeton kazanmak. Şimdi abi ben 1000 tane sandık açıyorum ama bir tanesinde bile jeton çıkaramıyorum. Hani şimdi bir jeton çıkarsam yine umut vaat ederim ama bir tane jeton bile çıkaramıyorum mu diyorsunuz? Tam yerindesiniz. Bugün size vereceğim taktikler sayesinde siz de jeton kazanabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl mı? Videomuzda. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenelim arkadaşlar. Bunları yaptıysanız videomuza geçiyoruz. Uygulamamızın ismi Auto Clicker. Şurada görüyorsunuz. Onu Play Store'dan indirin. İndirdiğiniz zaman şimdi size vereceğim ayarları yapın. İlk önce uygulamamız olan Auto Clicker'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi karşımıza iki tane sayfa çıkıyor. Tek hedef modu ile çoklu hedef modu. Hangisini yapmamız gerekiyor? Yani şimdi ikisini de yaparsanız olur. Ama ben genelde tek hedef modunu tercih ediyorum. Şimdi etkinleştire bastık. Gördüğünüz gibi 3 tane şey çıkıyor. Burada ayarlar kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Yeni indirenler hepinizde şu an şu yazıyordur. 100 milisaniye ile zaman döngüsü 100. Ama burada sarı yazıyla yazılan bir şey var. Onu dikkatli almamız gerekiyor. 40 milisaniyenin süresi iyi değil. Cihazınıza bağlı olarak cihazınız donabilir diyor. Burada yapmamız gereken şey arkadaşlar şunu yapmamız. Cihazımız iyi değil ise milisaniyemiz 40'ın altında olmamalı. En az 41, en fazla artık ne kadar yapabiliyorsanız.
Ama ben size o ayarları vereceğim arkadaşlar.
Eğer cihazınız kötüyse arkadaşlar benim size tavsiyem 42 yapın. Şimdi cihazı iyi olanlara gelelim. Tabi ayarları vermeden önce arkadaşlar çok ama çok önemli bilgiler size vermem gerekiyor. Şimdi birincisi, canlı yayınlarda sandığınız boş çıkmaması için yayıncıyı takip edin diyor ya. Aslında o tamamıyla yanlış bir bilgi. Nasıl yanlış bir bilgi? Şimdi şöyle arkadaşlar, ben sandık sahibini takip etmeden bir sürü sandık açtım. Sandık sahibini takip etmediğim halde 200 kişi 2000 jetonluk sandıklardan 17 tane sandık dahi çıkardım. Şimdi ikincisine gelelim. Belki size komik gelecek ama arkadaşlar gelin, burası sandık mı? Sandığı şöyle ovalayın 10 saniye kala. 2 saniye kala ise auto clicker'ı aktif hale getirin ve aç kısmına yapıştırın. Sandık açıldıktan sonra arkadaşlar hemen kapatın. Eğer hemen kapatmazsanız hediyeleriniz yayıncıya gidebilir. Haberiniz olsun. Şimdi size ayarları vereyim arkadaşlar. Milisaniyemiz kaç olmalı? Milisaniyemiz 32. Tamama tıklıyoruz. Peki döngü sayısı kaç olmalı? Döngü sayısını 20 yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Kaydede tıklıyoruz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar artık kimin yayına gitmek istiyorsanız o yayına gidip sizler de bir şeyler kazanabilirsiniz. Kazanacaksınız ben de çünkü bu taktiklerle beraber. Bir de kazanmanız için en önemli faktörlerden birisi de bu arkadaşlar. İnternet hızınız çok hızlı olmalı. İnternetiniz kötü ise jeton çıkaramazsınız. Telefonunuz iyi olsa da ayarları da yapsanız İnternet hızınız kötüyse çıkaramazsınız. Bunu da size söylemiş oldum. Eğer sandıklardan jeton kazanmak istiyorsanız internet hızınız çok iyi olmalı arkadaşlar. Bunları dikkate alarak yaparsanız sandıklardan jeton kazanırsınız. En kötü ihtimal 10 jeton. En yüksek ise 40 tane çıkarabilirsiniz. Düşünsenize bir sandıktan 40 tane jeton çıkarıyorsunuz. 10 sandık açarsanız 400 jeton ediyor. 400 jeton az bir şey değil yani. Hani bunları dikkate alarak yaparsanız kazanırsınız arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şu anda çıkan iki videomuza tıklayarak diğer videolara ulaşabilir. Şuradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.